Merhaba arkadaşlar. Bugün gene ormandayım. Hem nefes alalım hem de böyle bir tur atalım dedik. Canımız sıkılıyor. Biliyorsunuz taş aramak hobi, güzel bir olay. Stres atıyorsun. Yani bizim de amacımız şöyle çıkalım, bir tur atalım dedik. <clears throat> Gene Silivri'den herkese selam olsun. Taşları biraz büyütelim. Kamerayı şöyle. Evet. Nasipte ne o çıkacak, ne olacak, onu da Allah bilir. Kısmetimize ne verir. Arkadaşlar bu alan, bizim bu alanımız çok büyük bir alan. Yani her zaman söylüyorum. Gelmek isteyen olursa hoş geldi, sefa geldi. Başımızın üstünde yeri var. Gezeriz, gezdiririz, dolaşırız, dolaştırırız. Sen kimsin? Bir bakalım. Sizinle beraber arıyorum. <laughs> Arkadaşlar sizden ricam YouTube'da beni takip etmekten vazgeçmeyin. Güzel taşlar paylaşacağız inşallah. Sen kimsin? Portakal kuvars. Sen bize yaramazsın. Diyecektim ki demeyeyim arkadaşlar. Demeyeyim. Güzel bir akik. Evet, saydım. Şahane bir akik. Olsun. Akik olsun, benim olsun. Kimisi sevmez.
Aman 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 aman. Aman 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 arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe beni bekliyor. Aman. Aman aman aman. Aman ya Rabbi. Oh maşallah. Oh maşallah. Oy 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 oy. Ay maşallah. Ay maşallah. Vallahi arkadaşlar, saydam bir akiye benziyor ama sıtrın da olabilir. Oh, maşallah maşallah maşallah. Bol şans. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. At çantaya. Arkadaşlar, ilgi ve alakanıza çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.